Rüzgarlı Tepe dizisinin heyecan dolu yeni bölümüne hoş geldiniz. Dizinin bölümünde Zeynep, Halil ve Orhan arasındaki duygusal ilişkiler ön planda. Zeynep'in hem Halil hem de Orhan arasında bir seçim yapması gerektiği belirtiliyor. Bu durum, ilerleyen bölümlerde üçgen bir ilişki dinamiği oluşturabilir. Orhan ve Halil arasında büyük gerginlikler yaşanacaktır. Orhan Zeynep'i asla kaybetmemek için sinsi planlar kurmaya başlar yakında. Yani Orhan'ın başlangıçta iyilik için yaklaştığı Zeynep'in, aslında kendi çıkarları doğrultusunda davranmaya başladığına dair bir değişim vurgulanıyor. Bu, karakterin çıkarcı ve manipülatif yönünün ortaya çıkabileceğini işaret ediyor. Büyük bir aşk kavgasının başlayacağını öngörüyor. Bu, dizinin ilerleyen bölümlerinde yoğun dramatik gelişmelerin yaşayabileceğine işaret ediyor. Orhan'ın hem Zeynep'e olan aşkı hem de Halil'e karşı duyduğu hırsın artması, ilerleyen bölümlerde intikam odaklı davranışlara yol açabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.